1. Polybius. 1980'lerde Amerika'da ortaya çıkan gizemli bir arcade oyunu olan Polybius, oyuncular üzerinde garip etkiler yarattığı iddialarıyla çevrili. 2. Herobrine, Minecraft. Minecraft efsanesi Herobrine, oyunda hayalet bir karakterin varlığına dair esrarengiz hikayelerle ünlüdür. 3. Majestic 12, Deus Ex. Deus Ex oyununda, oyuncuları büyüleyen bir komplo teorisi ve gizli bir örgüt olan Majestic 12 hakkında efsaneler vardır. 4. The Lavender Town Syndrome, Pokemon. Pokemon'un Lavender Town bölgesi, müziği ve hikayesi ile oyuncular arasında efsanevi bir ün kazanmıştır. 5. Bendrowed, The Legend of Zelda, Majora's Mask. Bu efsane, oyunda bulunan korkunç ve sıra dışı olayları anlatır ve oyuncuların gerçek dünyada bu olayları deneyimlediklerine dair iddiaları içerir. 6. Polyphemus, Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed Odyssey'deki Polyphemus efsanesi, büyülü bir yaratıkla dolu ve gizemli bir yolculuğu anlatır. 7. Bigfoot, GTA San Andreas. GTA San Andreas oyununda, oyuncular arasında Bigfoot'un gizli bir varlık olduğu konusunda yaygın inançlar bulunur. 8. Kirat Yeti, Far Cry 4 Üzgün Yüz. Far Cry 4 oyununda, oyuncuların karşılaştığı gizemli bir yeti hikayesi, oyunun efsanesini oluşturur. 9. Atlantis, Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed Odyssey'deki Atlantis efsanesi, kayıp bir şehir ve gizli sırları içerir. 10. Mount Chiliad Mystery, GTA V. GTA V oyununda Mount Chiliad'da bulunan tuhaf semboller ve gizemli olaylar, oyuncuların çözmeye çalıştığı bir bulmaca oluşturur. 11. Haunted Mansion, Luigi's Mansion. Luigi's Mansion'daki hayalet evi, oyuncular arasında korku ve merakla dolu bir hikaye haline gelir. 12. Chernobyl VR Project. VR oyunu Chernobyl VR Project, Çernobil felaketinin hayaletleri ve gizemlerini keşfetmeye odaklanır. 13. The Phantom Program, Battlefield 4 Üzgün Yüz. Battlefield 4 oyunundaki Phantom Program, oyuncuları gizli kodları çözmeye ve ödülleri kazanmaya yönlendiren gizemli bir hikaye sunar. 14. UFO ekipmanı, Red Dead Redemption 2 Üzgün Yüz. Red Dead Redemption 2 oyununda, oyuncuların UFO'ları gözlemlemek için özel ekipman aramalarını içeren eğlenceli bir efsane bulunur.
15. The Butterfly Effect, The Stanley Parable. The Stanley Parable oyununun içinde, oyuncuların aldıkları kararların oyun dünyasına etkilerini inceler. 16. The Heart of Liberty City, Grand Theft Auto 4 Üzgün Yüz. GTA V'deki Heart of Liberty City efsanesi, Liberty City'nin gizli tünellerini ve sırlarını anlatır. 17. The Hidden Ones, Assassin's Creed Origins. Assassin's Creed Origins'teki Hidden Ones, gizli bir örgütün hikayesini ve Mısır'daki gizemi açıklar. 18. The White Phial, The Elder Scrolls ve Skyrim. Skyrim'deki White Phial efsanesi, büyülü bir eşyanın hikayesini ve etrafındaki gizemi anlatır. 19. The Mothman, Fallout 76 Üzgün Yüz. Fallout 76'da, oyuncuların korktuğu ve gördüğü iddia edilen Mothman efsanesi yer alır. 20. The Illuminati, Various Games. Çeşitli oyunlarda, oyuncular arasında oyun dünyasını ve gerçek dünyayı etkileyen Illuminati konusunda komplo teorileri ve efsaneler bulunur.